İkinci İzmir Uluslararası Bilişim Hukuku Kurultayı bu sabah itibariyle başladı. İzmir'in ev sahipliğini yaptığı kurultay İzmir Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Bilişim Derneği ve İZFAŞ İşbirliği'ne organize edildi. Kurultay kapsamında bilişim ve hukukun ortak çalışma alanları, akademik boyutu, uygulama prensipleri alanında uzman isimler tarafından tartışılacak ve bilimsel bildiriler sunacak. Kurultay esnasında sunulan panel, seminer ve çalıştaylar gelecekteki bilişim ve hukuk dallarının şekillenmesine ışık tutacaklar. Kurultay yurt içi ve yurt dışından alanında uzman katılımcıların iştirakları ile başta İzmir olmak üzere uluslararası platformda ülkemizin adını duyurmak için katkı sağlayacak. Kurultay kapsamında düzenlenecek sergi alanında konusunda uzman firmalar kendilerini tanıtma imkanı bulurken ticari anlamda yeni iş fırsatları da yakalamış olacaklar. Kurultaya beklenen profesyonel katılımcı sayısı yaklaşık 3000 civarında. İzmirli bir site olarak bu tip bilişim organizasyonlarına ev sahipliği yaptığımız için son derece mutluyuz. Bu tip bilişim organizasyonlarının devamlılık kazanması dileğiyle hoşça kalın.